Bugün son dönemde oldukça popüler hale gelen Zeytin Ağacı dizisinin ilham kaynağı olan kollektif bilinçaltı, arketip kavramı ve epigenetiğe değineceğim. Dizide çeşitli karakterlerin kendi hayatlarında yaşamış oldukları sorunlarla atalarının hayatında yaşanan sorunlar ya da travmalar arasında bağlantılar kuruluyor. Üst soylar ve alt soylar arasında kurulan bu bağlantı dizide her ne kadar biraz metafiziksel bir alanda işlenmiş olsa da ve mistik bir drama gösterisi eşliğinde seyirciye gösterilse de aslında son dönemdeki psikolojik ve genetik çalışmalar bizlere atalarımızdan kalıtsal yolla D N A haricinde de bazı bilgilerin aktarıldığı yönünde. Nesiller arasındaki bu bilgi alışverişini ilk olarak Carl Jung adındaki bir psikiyatr kollektif bilinçaltı kavramıyla ortaya çıkartıyor. Freud'un asistanı olan Carl Jung analitik psikolojinin de kurucularından sayılır. Ve kollektif bilinçaltı kavramıyla insanların ya da hayvanların nesiller arasında bazı imgesel, simgesel ya da dilsel formları diğer kuşaklara geçirebildiğini söyler. İnsanın psişesi, yani benliği, zihni ya da ruhu üç ana bileşenden oluşur. İşte bunlardan bir tanesi kollektif bilinçaltıdır. Diğeri kişisel bilinçaltıdır ve üçüncüsü ise bilincimizdir ya da egomuzdur. Bizler gündelik hayatta yalnızca bilincimizin farkında oluruz. Oysa onun altında kişisel bilinçaltımız yatar. Kişisel bilinçaltımız ise bebeklik döneminden ya da erken çocukluk döneminden kalan bilgilerimizi barındırır. Onun altında ise kollektif bilinçaltı yatar. İşte bu kollektif bilinçaltı atalarımızdan aldığımız bilgiler, duygular ya da deneyimlerdir. Carl Jung'un ifadesiyle ise arketiplerdir. Arketip kavramı Antik Yunan'dan gelir. Bir şeyin aslı ya da özü anlamına gelen arke kavramıyla bir şeyin modeli ya da tipi anlamına gelen type kavramının birleşimiyle oluşmuştur. Farklı coğrafyalardaki, farklı kültürlerdeki insanların efsanelerinde, masallarında benzer konuları işlemesi onların ortak atalardan gelmeleri ve ortak atalarında da aynı arketiplerin olmasından kaynaklanır. Kendi bilinçaltımız gibi kollektif bilinçaltının da bazı somut göstergeleri rüyalar olur. Bizler rüyalarımızdaki karakterler, imgeler yoluyla arketiplerimiz hakkında ipuçları alabiliriz. Bu ipuçları sayesinde ise dört ana arketipe ayırdığı özelliklerimizin farkına varabiliriz. Arketiplerinden birincisi personadır. Persona bizim toplumda göstermiş olduğumuz yüzümüzdür. Yani topluma karşı taktığımız maskemizdir. Topluma uyum sağlama biçimimizdir. İkinci arketip ise gölge arketipidir. Gölge arketipi personanın tam tersidir ve bizim içerimizdeki arzularımız, tutkularımız, bastırdığımız enerjilerdir. Gölge arketipi ile persona sürekli çatışma halindedir. Gölge arketipini id'e benzetebilirsiniz, persona ise süperego'ya benzetebilirsiniz. Üçüncü arketip ise erkeklerde anima, kadınlarda ise animustur. Erkeklerde de kadınlarda da hem eril hem de dişil enerji mevcuttur. Ancak erkeklerde eril enerji ön plandadır, kadınlarda ise dişil enerji ön plandadır. İşte bizler Bu iki enerjinin farkında olup ikisini uyumlu bir şekilde kullanırsak ancak bu arketip sağlıklı olabilir. Dördüncü ve son ana arketip ise benliğimizdir. Benliği şu şekilde düşünebiliriz. Diğer üç arketipi bir arada tutan bir mıknatıs ya da yapıştırıcı olarak düşünebiliriz. Dört ana arketipin dışında da farklı farklı güdülenmelere sahip on iki karaktere ayırdığı arketipten bahsetmiştir. Bu arketiplerin hepsinin hedefleri, amaçları farklıdır. Örneğin bilge arketipinin güdülenme amacı gerçeğe ulaşmaktır. Bunun için izlemiş olduğu strateji ise bilgisini güçlendirmek ve bilgeliğin peşinden koşmaktır. Diğer bazı arketipler kahraman arketipi, aşık, soytarı, sihirbaz gibi sayılabilir. Ben bunların tamamına değinmeyeceğim. Aşağıya link olarak bırakacağım. on ikisinin özelliklerini, hedeflerini merak edenler dilerlerse oradan bakabilirler. Ben bu arketipleri okurken açıkçası biraz burçlara benzettim. Belli özellikleri, belli karakterleri, hedefleri olan on iki farklı arketip. Buraya kadar anlattığım konular biraz size soyut ya da metafiziksel kalmış olabilir. Zamanında Freud başta olmak üzere birçok psikiyatr da Carl Jung'un düşüncelerini fazla mistik olmakla suçlamıştır. Hatta hatırlarsanız bizlere okulda kalıtsal yolla sadece D N A'daki kodların aktarılabileceği anlatılmıştı. Örneğin göz rengi, saç rengi, vücut şekli gibi özellikler aktarılıyordu. Örneğin bir babanın fazla yeme alışkanlığı yüzünden obez olması çocuklarının da kalıtsal yolla obez olmasını etkilemeyeceği ya da bir annenin hayatı boyunca yaşamış olduğu travmaların çocuklarına yine kalıtsal yolla aktarılmayacağı anlatılmıştı. Oysa son dönemdeki epigenetik çalışmalar, yani genetik ötesi çalışmalar bize bunun aksini gösteriyor. Şöyle ki D N A dizimi değişmeden farklı farklı yollarla kalıtsal bazı bilgiler atalarımızdan bize aktarılabiliyor. Dolayısıyla dizideki cinayet, göç, tecavüz, savaş gibi travmalar bir sonraki nesle, hatta ondan sonraki nesillere aktarılabiliyor. Bununla ilgili son dönemde insanlar üzerinde çok yoğun çalışmalar var. Özellikle kötü alışkanlıklar, yani sigara, alkol, uyuşturucu gibi ya da kronik stres, düzensiz uyku gibi gündelik birçok olayın anne ve babalardan çocuklarına farklı farklı şekillerde kalıtsal yolla aktarıldığı şeklinde. Örneğin uyuşturucu kullanan bir annenin, hatta babanın çocuklarında zihinsel sorun çıkma olasılığı kullanmayanların çocuklarına oranla daha yüksek. Otizmli çocuklar üzerinden yapılan bir araştırmada anne babaların sigara, alkol ve uyuşturucu kullanmasıyla arada bir bağlantı kurulmuş. Yine yapılan başka bir araştırmada stresli bir yaşam yaşayan ebeveynlerin çocuklarında strese karşı diğer çocuklardan daha hassas oldukları ve dikkat bozukluğu gibi rahatsızlıklar yaşama oranının artmış olduğu yönünde. Bu araştırmalar elbette tam olarak kollektif bilinçaltını kanıtlar nitelikte değil. Çünkü kalıtsal olmayan şekillerde de bu ebeveynlerin çocuklarını etkilemiş olma olasılığı mevcut. Ancak videomun son bölümünde anlatacağım bir deney gerçekten de çığır açıcı bence. Şöyle ki bir grup erkek fareye klasik koşullanma yoluyla kiraz çiçeği kokusuna korkması öğretiliyor. Bu da şu şekilde yapılıyor. Öncelikle o farelere kiraz çiçeği kokusu koklatılıyor.
Ve hemen ardından elektrik şoku veriliyor. Böylece bu erkek fareler diğer farelerde olmayan bir bilgiye sahip oluyorlar. Kiraz çiçeği kokusundan kork. Daha sonra ise bu farelerin çiftleşmesi sağlanıyor. Ardından da yavru farelere de aynı babaları gibi kiraz çiçeği kokusu koklatılıyor. Ve deneyin en ilgi çekici anı o zaman gerçekleşiyor. Yavru fareler de babaları gibi kiraz çiçeği kokusundan korkuyorlar. Hatta deneyi bir adım öne götürüyor bilim adamları ve erkek farelerin spermleriyle yapay döllenme yoluyla yavru fareler elde ediyorlar. Yine yavru farelere koku verildiği zaman aynı tepkiyi alıyorlar. Yani babalarının tamamen sonradan öğrenmiş olduğu bir bilgi bir kuşak sonrasına aktarılmış oluyor. Ben bu araştırmayı okuyunca gerçekten de etkilenmiştim. Araştırmanın birçok ayrıntısı var ve evrimsel süreçte böyle bir özelliğin neden ortaya çıktığı ve neden geliştiğine ilişkin çeşitli fikirler var. Aşağıya link olarak bırakacağım. Ayrıntılı olarak araştırmak isteyenler oradan bilgi edinebilirler. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bizlerin insan olarak kabul ettiği atalarımız üç yüz bin yıl geçmişe sahip. Şu an yaşadığımız modern çağ ise yalnızca birkaç bin yıllık geçmişe sahip. üç yüz bin yıllık geçmiş ise evrimsel süreçte çok uzun bir süre sayılmaz. Dolayısıyla bizler hala avcı toplayıcı atalarımızdan kalma bazı arketipleri taşıyoruz. Ve bu da modern hayatta yaşamış olduğumuz bazı sağlık sorunları, psikolojik sorunların kaynağı olabilir. Ben bu arketip konusunu yıllar önce Zihinsel Dokunuşlar kitabımda da işlemiştim. Gerçekten de heyecan verici ve gelecekte önemli keşifleri barındırıyor bence. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Sizin de bu konuda görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Keyifle okurum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.